Herkese merhaba. Memelerde en sık görülen iyi huylu kitleler, kistler, fibroadenomlar ve intraduktal papillomlardır. Şimdi bunları bir makette gösterecek olursam, kistler içi sıvı dolu keseciklerdir. Yani bir balon gibi düşünün aslında. İçinde tamamen sıvı var. Kistler kanser değildir, kanserleşmez ve kansere bir yatkınlık yaratmazlar. Fibroadenomlar içi katı maddeyle dolu, daha katı yapıda iyi huylu kitlelerdir. Fibroadenomların da büyük bir çoğunluğu iyi huylu lezyonlardır. Ancak çok küçük bir oranda kanserleşme ihtimalleri vardır. Bir diğer lezyon intraduktal papillom dediğimiz süt kanalları içerisinde oluşan parmaksı çıkıntılardır. Yani tam Türkçe olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Bunlar da iyi huylu meme kitleleridir. İntraduktal papillomlar meme başından kan renginde ya da koyu renkte akıntılara sebep olabilirler. Bu ve buna benzer lezyonlar saptandığında, yani intraduktal papillom, kist ya da fibroadenom dediğimiz lezyonlar saptandığında bu lezyonlar belirli aralıklarla takip edilmelidir. Bu aralıklarda nasıl belirlenir? Hastanın yaşına, lezyonun boyutuna ve sayısına göre takip aralıkları belirlenmelidir.